Arkadaşlar sekiz Nisan iki bin yirmi iki günlerden Cuma. Bu Hüseyin dedemi tanırsınız. Ulu Cami'nin etrafını böyle tesbih satan güzel bir amcamızdır. Şöyle Ulu Cami'nin etrafını size göstereyim. Kimseye zarar olmayan bir insan. Burada insanlara fayda olan, insanlar tarafından sevilen bir insan. Ee, yaşına hürmeten çok değerli bir insandır. Dün e, burada Osman Gazi'nin belediyesinin zabıta memurları gelip tezgahını dağıttıklarını söylüyor. Ve e, yaşadığı huzursuzluğu dile getiriyor ve buradan e, bu çekim aracılığıyla gerekli merceklere ulaşmasını istiyoruz. Evet Hüseyin amca, senin dilinden öğrenmek istiyoruz. Dün başına gelenleri anlatır mısın kameraya bakarak?
Abi dün de ben namaz kılıyordum. Geldi çantamı aldı adam. Ya mallarımı toplayayım dedim. Burada mallarımı toplatmadı. Aldı götürdü. Şimdi gelmiş bugün de ara, bu cezamız neyse çantamı ver, çantamı vermiyor ya. Arkadaş bak gitti, cezası neyse ver, vermiyor. Bende para yok zaten. İşte Allah hakkından gelsin. Allah e, Cumhurbaşkanımıza uzun ömür, sıhhat, afiyet versin. Milletimizi, devletimizi, ordumuzu hasedin hasmından, fasığın fuskundan, kafirin küfründen, zalimin zulmünden, nefsin, şeytanın, şeytanlaşmış insanların şerrinden bizi ve geçmişlerimizi korusun, geleceklerimizi hıfz eylesin. Allah'a hayırlı kul, peygambere hayırlı ümmet, ana baba hayırlı evlat, cemiyete hayırlı fert, son nefese şehitlik nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e affeyle, ümmeti Muhammed'e merhamet eyle, ümmeti Muhammed'i hidayette daim eyle. Bizlere son nefeste şehitlik nasip eyle, kul borcu kabir azabı, cehennem azabından emin eyle. Hakka hakkı, hakka itibar, batıl batıl, batıldan içtinab edecek amel ve ahlak ver ya Rabbi.
Amin.
Bizim bildiğimiz, bilmediğimiz bütün şeylerden sana, Peygamberimiz ne istediyse biz de onu istiyoruz Allah'ım.
Amin.
Peygamberimiz neden sana sığındıysa biz de ondan sığınıyoruz Allah'ım.
Amin.
Ordumuzu, yurdumuzu, milletimizi, devletimizi koru Allah'ım.
Amin.
Bütün insanlığı koru ya Rabbi. Hasedin hasmından, fasığın fuskundan, kafirin küfründen, zalimin zulmünden, nefsin, şeytanın, şeytanlaşmış insanların şerrinden sen hıfz eyle Allah'ım. İyilik ver.
Buradan e, belediye başkanı söylemek istediğim bir şey var mı Hüseyin amca?
Ben onlara dua ediyorum. Allah Nuh tufanda, İbrahim Aleyhisselam ateşte, Yunus Aleyhisselam balığın karnında, Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuda, Muhammed Aleyhisselam'ı Gâr-ı Hira'da, bebekleri ana karnında, yumurtanın içinde canı koruduğu gibi Allah kötülükten kötülerin şerrinden hıfz eylesin. Çok selam söyle.
Bu videoyu Alinur Aktaş'a göndereceğim.
İnşallah selam götür.
E, zabıtalar geldi, seni zorlan tezgahını bozduğunu söylüyorsun. Ürününü aldılar. E, sana hakaret ettiler mi?
Etti de para mı? Para verelim, malımızı verelim. Sen burada durma. Niye dedim ya? Benim babam dokuz sene Yunan'la savaşmış. Burada ben yarım metre yediyorum. Adam Sırbistan'dan geliyor buraya, Osmanlı'nın yerini aldı, oradan geliyor. Onlara bir şey demiyor. Buyur abi.
Kaç para?
Ee, Sayın Başkanım, e, biz şimdi videoyu sonlandırıyoruz.
Parası. İyi ver beş lira, on lira ver ver.
Bu amcamıza e, gereken neyse yardımcı olmanızı istiyoruz. Ben duyarlı vatandaş olarak böyle bir video çekmek istedim.
Parası değil.
İsmim Recep, soy ismim Kılıç.